ŞADİ BAŞER Denizli'de yaşayan bir mucit ama çok özel bir mucit. Peki niçin böyle söylüyorum? Kendisini de yavaş yavaş tanımaya başladıktan sonra neden böyle söylediğimi siz de çok daha iyi anlayacaksınız. Şadi Bey, sizi bir tanıyalım.
Ben 1976 Ankara doğumluyum. Yaklaşık 25 senedir Denizli'de ikamet etmekteyim. Elektronik ve mekatronik olarak kendime uzmanlık alanı olarak, hobi olarak başladığım işi şu anda yavaş yavaş profesyonel anlamda götürmeye çalışıyorum.
Peki Şadi Bey, bu çalışma sürecinde destek aldınız mı herhangi bir kurumdan, kuruluştan?
Şimdi çok öncelikle teşekkür edeceğim devletimin en üst kademesindeki insanlara ben çok teşekkür ederim. Benim gibi insanları ilkokul mezunu, üniversite falan diye ayırt etmeden yeteneklerine göre devlet desteklerinden hani nasıl faydalanmamız gerekiyorsa o şekilde destekleri veriyorlar zaten sağ olsunlar. Nitekim bu makinede de biz küçük ortaklı KOSGEB projesi, Ar-Ge İnovasyon projesi olarak sunduk. Sağ olsunlar kabul ettiler çalışmalarımızı. Başarıyla da geçen sene mezun olduk zaten bu projeden.
Şadi Bey, o zaman kahve makinemizi bir deneyelim. Sizlerin de huzurunuzda kahve makinesini deneyeceğiz. Bakalım tadına bakacağız. Nasıl oluyor, nasıl olacak, güzel olmuş mu? Sevgili seyirciler, bugün yorulduk. Şimdi keyif kahvelerimizi içeceğiz. Şadi Bey, nasıl başlıyoruz önce?
Öncelikle cezvemize seçtiğimiz kahve markasıyla, Türk kahve markasıyla başlayacağız. Ondan sonra suyumuzu kontrol ediyoruz. Su tankının içerisinde su var mı yok mu diye. Ardından kahvemizi ve şekerimizi hazırlıyoruz. Şimdi
Su koymuyoruz. Su kendi mi geliyor? Cezvenin içine dolacak.
öncelikle makinemizi açıyoruz.
Tamam. Bütün bu içinde bir bilgisayar yazılımı var herhalde.
Evet. Evet, bir bilgisayar yazılımı var. Yazılımı ve mekanik çizimlerini, tasarımlarını tamamen kendim yapıyorum.
Tamamen kendiniz yaptınız.
Tabii hangi modda çalışması gerektiği, ne kadar sıcaklık elde etmesi gerektiği, hangi zamanda kapanması gerektiğini bilgisayar üzerinde PIC programlarıyla yazıyoruz. Ardından içerisindeki entegreye monte ederek devreye, elektronik devreyi oluşturuyoruz. Program seçeneklerimizden 3 fincanlık kahve yapmak istersek 3'e getiriyoruz.
Evet. Hı hı.
Yukarıdaki düğmeye sadece dokunmamız yeterli oluyor.
Hı hı. Aa, çalıştı.
Otomatikman suyunu alıyor.
Bir şeyler söylüyor.
Başka neler yapabiliyoruz bu cihazda? Bu arada ben mikrofonu da orada tutayım.
Evet. Evet.
Bir şey söylerse kaçırmayalım.
<laughs> Aynı zamanda bu makinenin özelliği mama sütü hazırlayabiliyor ya da sıcak süt hazırlayabiliyor. Müşterisine, yani kullanıcı nasıl isterse. Sıcaklık derecesini otomatik kendi seçiyor. Hani böyle bazı kolaylıkları var. Onun haricinde dediğim gibi Türk kahvesinde bir kişilikten 4 kişiliğe kadar program seçenekleri var. Kendisine has özellikle. Yani kullanıcı sadece benim az önce yaptığım gibi şekerini, kahvesini ya da atması gereken gıdayı atıp makinenin buradaki butonuna basması yeterli oluyor.
Şimdi ben bakayım güzel olmuş mu?
Şu şekilde de köpüklerini gösterebiliriz.
Gerçekten çok güzel olmuş. Buyurun.
Buyurun.
Elinize sağlık Şadi Bey. Makinemiz 3 kişilik kahvemizi yaptı. Şadi Bey de anlattı. Tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür.